Merhaba, ben psikolog Esra Kamacı. Bugün size ergenlerle iletişim neden bu kadar zor? Bunu psikolojik ve gelişimsel açıdan anlatmak istiyorum. Ebeveynseniz, öğretmenseniz ya da bir uzmansanız şunu mutlaka yaşamışsınızdır. Eskiden her şeyi anlatırdı, şimdi tek kelime etmiyor. Bir anda sinirleniyor, sonra pişman oluyor. Peki bu gerçekten ergenliğin zor olması mı yoksa bizim bazı şeyleri farklı okumamız mı gerekiyor? Gelin beraber bakalım. Ergenlik bir kriz dönemi değildir ama büyük bir değişim dönemidir. Bu dönemde çocuk kendini tanımaya çalışır. Artık sadece annemle babam ne derse o demek istemez. Kendi fikirlerini oluşturur ve bazen bu fikirler çatışma yaratır. Bu da çoğu ebeveyne şöyle yansır. Bizimle inatlaşıyor, her şeye itiraz ediyor, laf dinlemiyor. Ama aslında olan şey şu. Ergen ben kimim sorusuna cevap ararken sınırlarını test ediyor. Bu testler de genellikle en güvende hissettiği yerde, yani evde yaşanıyor. Ayrıca çocukluktaki o sorgulamadan kabul hali artık geride kalıyor. Yani bu bir kopuş değil, bir yeniden yapılanma süreci. Şöyle bir danışanım vardı. Kendisi on dört yaşında bir kız çocuğu. Annesi sürekli şöyle söylüyordu. Eskiden her şeyini bana anlatırdı, şimdi sorduğumda bile tersliyor. Seanslarda öğrendiğim şey ise şu oldu. Kız aslında annesine çok değer veriyordu. Ancak onu üzmekten, eleştirileceğini düşünmekten o kadar korkuyordu ki artık susmayı tercih etmişti. Yani sustuğu için kopmamıştı, tam tersine hala bağ kurmak istiyordu ama nasıl kuracağını bilmiyordu. Ergenlik döneminde beynin prefrontal korteksi, yani karar verme, empati kurma ve dürtü kontrolüyle ilgili bölgesi henüz tam gelişmemiştir. Buna karşın duygularla ilgili limbik sistem çok daha aktiftir. Yani şöyle düşünün, araba çok hızlı ama direksiyon sistemi tam oturmamış. Bu yüzden tepkileri yoğun olur, kontrolü zor olur ve pişmanlık da çabuk gelir. O yüzden beni hiç anlamıyor dediği bir günün ertesi gelip yanınıza sokulabilir. Bu çelişkili haller aslında tamamen gelişimin bir parçasıdır. Beynin bu yeniden yapılanma süreci yirmili yaşların başına kadar devam eder. Yani ergenin sadece davranışlarını değil, bilişsel altyapısını da anlamamız gerekir. Peki biz bu konuda ne yapabiliriz? Ergenle iletişim kurmak için birkaç temel şeye dikkat etmeliyiz. Bunlardan birincisi yargılamadan dinlemek. Yine ne saçmalıyorsun değil, bunu böyle hissetmen normal, biraz da anlatmak ister misin? iki. Zamanlama çok önemli. Öfkeliyken tartışmanın ortasında ders vermeye çalışmak neredeyse hiçbir işe yaramaz. Çünkü o şu an duygusunu boşaltıyor, dikkatini size veremez. O yüzden sakin olunan bir anda konuşulmalı. üç. Alan tanımak ama tamamen yalnız bırakmamak. İstediğin zaman konuşabiliriz, ben buradayım demek çoğu zaman yeterlidir. dört. Sırtını yaslayabileceği kişi olmak.
Ne yaparsa yapsın sonunda dönebileceği bir yere ihtiyacı var. Unutmayın, sınır koymak ile kontrol etmeye çalışmak aynı şey değil. Sınır koyan ebeveyn çocuğa çerçeve sunar ama nefes almasına izin verir. Ergenlik zor bir dönem olabilir ama bu zorluğu düşmanlıkla değil, merakla karşılamak çok şey değiştirir. Onları şekillendirmek değil, onların yanında şekil alabilmek iletişimin en güçlü yoludur. Umarım bu video size bir bakış açısı kazandırmıştır. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlara da kendi deneyimlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.